Evet, merhaba arkadaşlar. Emzik zincirimizi bitirdik. Şimdi sırada çıngırağımız var. Çıngırakla devam edeceğiz. Çıngırağımız için tahta halkamız ve çıngırağımız burada bizi bekliyor. Şimdi çıngırağımızın kafasıyla hemen başlayalım istiyorsanız. Her zaman olduğu gibi sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın etrafına altı sık iğne yapıyoruz. altı x bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen sihirli halkamızı kapatalım. Üzerine altı tane arttırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. Her ilmeğin içerisine birer tane arttırma yaparak on iki ilmeği çıkarttık. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sıramızda da bir örüp bir arttıracağız. Sıra sonuna kadar bir örüyoruz. Bir arttırıyoruz. Bir örüyoruz. Bir arttırıyoruz. Bir örüp bir arttırıyoruz. Evet. Ee, üçüncü sıramızda üçüncü sıramızda bir örüp bir arttırdık. Dördüncü sıramızda iki örüp bir arttıracağız. Ve bu şekilde e, dokuzuncu sıraya kadar, yani yedi örüp bir arttırana kadar arttırmaya devam edeceğiz. En sonunda elli dört tane ilmeğimiz olacak. Hemen yapıp gelelim.
Evet. Şimdi dokuzuncu sıraya kadar ilk önce sihirli halka yaptık. Her sırada arttırdık ikinci sıramızda, üçüncü sıramızda bir ördük bir arttırdık. Dördüncü sıramızda iki ördük bir arttırdık. Beşinci sıramızda üç ördük bir arttırdık. Altıncı sıramızda dört ördük bir arttırdık. Beş ördük bir arttırdık. Altı ördük bir arttırdık. Yedi ördük bir arttırdık ve e, ilmek sayımızı elli dört x'e kadar çıkartmış olduk böylelikle. Bakın arttırma yerlerimiz hepsi e, belli. Şimdi on birinci sıramızdan e, on dokuzuncu sıraya kadar, on birinci sıradan on dokuzuncu sıraya kadar hiç arttırma ve eksiltme yapmadan sadece elli dört x olarak örüyoruz. Evet. Şimdi on dokuzuncu sıraya kadar örüp geldik. elli dört x e, ilmeğimiz var. elli dört tane ilmeğimiz var. Şimdi sıra eksiltmelere geldi. Buradan itibaren artık eksiltmelere başlayacağız. Şimdi en son yedi tane örüp bir tane arttırmıştık. Şimdi eksiltmelerde de yine yedi tane örüp bir tane eksilteceğiz bu sırada. Bir sonraki sırada altı tane örüp bir eksilteceğiz. Bir sonraki sırada beş tane örüp bir eksilteceğiz. O şekilde altı tane ilmeğimiz kalana kadar kafayı bir top halinde eksilterek bitireceğiz. Tabii e, aynı zamanda içerisini doldurmayı da unutmayın. E, elyafla doldurup yavaş yavaş kapatacağız. Evet, kafalarımızı, kafamızı eksiltmelerimizi yaparak e, ve içerisine elyaf doldurarak bitirdik. Bu arada çıngırağımızı da içerisine yerleştirdik. Onu da unutmadık. E, şimdi kulak kısmından devam edelim. Kulaklarımızı örmeye başlayalım. Bunu şöyle şuraya koyuyoruz. Şimdi yine sihirli halkamızla kulaklarımızı örmeye başlıyoruz. Ten rengi ipimizi kullanıyoruz yine. Evet, sihirli halkamızı yapıp başlayalım. Yani sihirli halkamızın içerisine altı tane sık iğne dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sonra sihirli halkamızı tutup çekiyoruz ve kapatıyoruz. Sihirli halkamızı kapattıktan sonra bir üst sıraya altı tane arttırma yaparak devam ediyoruz. bir, iki, on iki x olacak her zamanki gibi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci ilmeklerimizi, ilmeğimizi yaptık ve ikinci sıramızı tamamladık. Böylelikle. Şimdi üçüncü sıramızda yine bir x bir arttır, bir ör, bir arttır. E, dördüncü sıramızda iki ör, bir arttır yaparak e, sıra sayımızı yirmi dört x'e tamamlayacağız ve yine geleceğiz. Evet, şimdi iki arttır, bir, iki ör, bir arttır yaptık en son olarak. E, ilmek sayımızı yirmi dört ilmeğe çıkarttık. Şimdi beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sıralarda, yani dört sıra boyunca e, hiçbir arttırma ya da eksiltme yapmadan dümdüz öreceğiz. Evet, sekizinci sırayı da tamamladık, geldik. Şimdi son sıramızı bir önceki emzik zincirimizdeki bu kulakları yaptığımız gibi böyle e, iki ucu bir şekilde böyle birleştiriyoruz. Tam kaldığımız yerden işaretleyip şu şekilde birleştiriyoruz. Ve iki tarafı birden aynı anda ilmekleriyle alarak, ilmeklerini alarak, birlikte alarak örüyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde örüyoruz. Sıra sonuna kadar, bitirene kadar bu şekilde örüyoruz.
Evet, bu şekilde örüyoruz ve birazcık dikiş payı bırakarak kesiyoruz. Bu da kulağımız oluyor ve bundan, bunun aynısından bir tane daha örerek hazırlıyoruz. Kulaklarımız da bu şekilde o zaman bitmiş olacak. Bir tanesini daha ördükten sonra. Evet, şimdi gelelim ağız kısmımıza. Ağız kısmımızı yine beyazla, beyaz ipimizle örüyoruz. Ne yapıyoruz? Yine şimdi bir sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. Evet, altı tane sık iğne yapıyoruz. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Bir üst sıraya altı tane artırma yaparak devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, işaretçimizi koyuyoruz. Devam ediyoruz şimdi. Şimdi bu sırada, üçüncü sıramızda da üç tane örüp bir tane arttıracağız ve bunu üç sefer yapacağız. Bu sefer ne olacak? Ee, bizim ilmek sayımız on beşe yükselmiş olacak. Yapalım. bir, iki, üç tane örüp bir tane arttıracağız. Yaptık. bir, iki, üç. Evet. Bir tane arttırdık. bir, iki, üç tane ördük. Bir arttırdık ve son olarak bir, iki, üç örüp Bir tane arttırıyoruz ve sıra sonuna geliyoruz. Şimdi dördüncü sıramıza geldik. Dördüncü sıramızda dört tane örüp bir arttıracağız ve on sekiz x yani on sekiz ilmeğe çıkartacağız sayımızı. bir, iki, iki, üç, dört tane ördük. Bir arttırdık. bir, iki, üç, dört örüp bir tane arttırıyoruz. bir, iki, üç, dört tane örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz son sıramızda ve ağız kısmımızı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Burada yine dikiş payı bırakarak, birazcık dikiş payı bırakarak şöyle kesiyoruz hemen. Şimdi sıra geldi. Bunu da hemen şöyle şey yapalım. Çekelim ilmeğimizi ki sökülmesin. Şuradan işaretçimizi de alabiliriz. Bunu da böyle bir kenara koyalım. O da burun kısmımız oluyor. Ayıcığımızın burun kısmı. Şimdi halkamızın etrafı için e, öreceğimiz parçaya geldik. Onu da sarı iple yapacağız. Sarı ipimizi alalım. Zincir çekerek başlıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Bir ölçelim bakalım. Şu şekilde yirmi yedi oldu. otuz, otuz sıra yapalım. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Hatta otuz bir yapalım. otuz tane ilmeğimiz olsun. Şimdi ikinci ilmeğimizden devam edip buraya kadar otuz tane sık iğne yapacağız.
Evet, ikinci ilmeğimizden batıyoruz. otuz tane sık iğne yapacağız. Evet. Şimdi bu şekilde zinciri çektiğimiz zincirin sonuna gelene kadar e, otuz x'le doldurduk zincirimizin üzerine. Şu kısımda bir zincir çekip üste çıkıyoruz ve in, e, işimizi ters çeviriyoruz. Tersinden bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde gide gele gide gele gide gele örerek tam e, halkamızın etrafını sıkıca e, kapatacak şekile gelene kadar örüyoruz. Bir sayı vermeyeceğim çünkü halkanızın e, kalınlığı inceliğine göre örüp e, halkamızın etrafına onu dikeceğiz. Sıkıca dikeceğiz. Onun için ölçerek yaparsanız daha iyi olur. Şimdi bunu bu şekilde gide gele otuz ilmeği otuz ilmeği öreceğim. En az beş altı sıra daha örüp e, bakacağım. Ondan sonra denk gelene kadar, sıkıca kapatacak şekilde denk gelene kadar öreceğiz. Evet, bu sıramızı da böyle gide gele gide gele dönerek dönerek e, tam iki, dört, altı, sekiz, on, on bir sıra örmüşüm ben. on bir sıra benim için yeterli oluyor. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Ve şöyle şöyle çekerek sıkı bir şekilde dikeceğiz. Parçalarımız bu şekilde tamamlandı. Çıngırağımızın bütün parçalarını tamamladık.